Ya Dursun! Ya her sene aynı hata yapılmaz ya. Her sene ya. İki tane orta saha, iki tane bek alamıyorsun takıma ya. Ya Okan! Okan! Ya
Okan ne oldu bu takım Okan? Niye oynamıyor bu takım?
Şunu söylemek istiyorum. Okan, Fatih Terim'den ne farkın var? Çok mu farkın var? Git kardeşim. Git! Git! Biz Berkan'ı izlemek istemiyoruz. Kanalımızı anlattın Okan!
İzlemek istemiyorum Okan! Yeter artık Okan!
Fenerbahçe korktuğu için yabancı hakem istedi. Yabancı hakemi korktuğu için istedi.
Doğru onlara.
Abi yabancı hakem, uzaydan hakem, Mars'tan hakem hiç fark etmez. Fenerbahçe'yi affetmeyeceğiz.
Bizim rakibimiz Avrupa ya. Fener kim abi ya? Fener kim abi? Kaç tane şampiyonluğu var?
Onlara mesajım şu. Sadece erkekçe oynasınlar. Adam gibi oynasınlar. Başka da hiçbir şey yapamazlar onlar.
Galatasaray Avrupa'ya veda etti.
Allah
Canımız sağ olsun.
Alacağım abi senden.
Oyuncularımızı tebrik ediyoruz.
Beyler sırayla alayım.
Osimhen ve Günay harici ayıp değil mi arkadaşlar? Ayıp değil mi?
Sizden de alalım.
Milyonlarca taraftar kar demedi, kış demedi, takımı desteğe geldi. Ama Okan Buruk haftalardır bu takımı oynatamıyor. Okan ne oldu bu takım Okan? Niye oynamıyor bu takım?
Abi Galatasaray Avrupa'ya veda etti.
Ya ne diyeyim ya, ne diyeyim bu Okan'a ne diyeyim ya? Yani gitmiş 8,5 milyon euro para verdi. Adamın oynadığı topa bak ya arkadaş, yok böyle bir şey ya.
Derbi de var.
Nereden buldunuz ya? Nereden buldunuz da getirdiniz? Başka hiçbir topçu bulamadınız mı?
Derbi var abi.
Derbiyi alacağız. Derbiyi alacağız. Onda hiçbir kuşkumuz yok.
İnşallah pazartesi gerekeni yapacağız. Pazartesi bekliyoruz.
İnşallah pazartesi günü yapıyı sapıyı onlara göstereceğiz. İnşallah burada galibiyetimizi alacağız, şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz.
Bravo! Gel böyle gel, böyle gel. Neler düşünüyoruz?
Bak abi şöyle söyleyeyim. Galatasaray taraftarı olarak söylüyoruz. Fenerbahçe korktuğu için yabancı hakem istedi. Yabancı hakemi korktuğu için istedi. Niye ilk yarı istemedi? Kendi sahasında oynadığımızda niye istemedi?
İstemedi.
Niye istemedi? Niye?
Ne olur derbi?
Derbi ne olur biliyor musun? Eğer Galatasaray gibi oynarsa biz 3-1 koyarız onlara.
Mesajın var mı onlara?
Onlara mesajım şu. Sadece erkekçe oynasınlar. Adam gibi oynasınlar. Başka da hiçbir şey yapamazlar onlar. Cibobom! Cibobom!
Hadi hadi ya.
Neler düşünüyoruz?
Neler düşünüyoruz? Avrupa'ya veda ettik. Sıkıntı yok. Seneye inşallah yine Avrupa'dayız. Şampiyonlar Ligi'nde bu sefer kozumuzu kullanacağız. Ama Okan'a buradan seslenmek istiyorum. Üçlü savunmadan vazgeç kardeşim.
Derbi ne olur?
Derbi ne olur? Derbiye Fener'e yine geçen sene 3-1 3 3 dedik. Bu sefer 4 tane atacağız yani kesin.
İnşallah.
Sadece bu üçlü savunmadan vazgeçsin. 2 senedir dörtlü savunmayla şampiyon oluyoruz. Bu şekilde devam et kardeşim.
Cuesta ne diyorsun?
Nelsson'u yollayıp Cuesta gibi oyuncu alamazsın. Tamam mı?
Sizden alalım.
Tamam mı? Hayırlı akşamlar diyorum.
Okan anamızı ağlattın Okan!
Yok.
Okan! Anamızı ağlattın Okan!
Şimdi üstadım maç 2-2 bitti.
12.
Maç 2-2 bitti. Üzgünüz. Ama biz taraftar olarak pazartesi günü Fenerbahçe maçına odaklandık. Şimdi 6 puan fark var. Pazartesi günü Fenerbahçe'yi yenip 9 puan fark yapıp bu takım seneye inşallah Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. Osimhen'in bonservisini alacağız. Yapı dedikleri Acun Bey, Ali Bey bunların hepsini def ediyoruz. İnşallah hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Yabancı gelsin, Ermeni, Mermeni hiç fark etmez. Biz burada geleceğiz. Hafta 3 tane atacağız. İnşallah Fenerbahçe'yi yeneceğiz. 9 puan farkla da buradan ayrılacağız arkadaşlar. Herkesin içi rahat olsun. Seneye bu takım Şampiyonlar Ligi'nde.
Neler düşünüyoruz? Derbi var. Galatasaray Avrupa'ya veda etti.
Şimdi boş cümleleri kenara bırakıyorum, konuşuyorum. Ya Dursun! Ya her sene aynı hata yapılmaz ya. Her sene ya. İki tane orta saha, iki tane bek alamıyorsun takıma ya. Her sene olmaz bu ya. Her sene aynısı kardeşim ya. Her sene Kaan Berkan'a talim oluyoruz biz ya. İki tane indiremiyorsun ya. Ya her sene olmaz bu ya. Ya iki tane kampa yetiştir ya. İki tane bek, bir tane orta saha. Bu kadar zor değil ya. Ya geliyorum Okan'a. Ya Okan! Okan! Ya kardeşim, her takıma aynı taktikle oynanmaz ya. Aynı taktikle oynanmaz. Bırak şu sistemi ya. Bırak ya. Ya kardeşim sen Lemine'yi nasıl yazmıyorsun ya? Ya bütün Lemine'yi nasıl yazmıyorsun ya şu takıma? Adam nasıl hazır değilmiş ya? Senin kondisyonerin kim ya? Bursa'dan alınmış adam ya. Ya bunun kararını kim veriyor abi? Cuesta dediğin adam kim ya? Cuesta bağcıklarını taşır metanın ya.
Yakışıklı. Neler düşünüyorsun? Avrupa'ya veda etti Galatasaray.
Veda etmiş olabilir ama yensek de yenilsek de biz Galatasaraylıyız.
Derbi var, neler düşünüyorsun?
Pazartesi günü Fenerbahçe'yi tek tek buraya gömeceğiz. Şampiyon Galatasaray.
Teşekkür ederiz. Derbi var, ne olur derbi?
Abi derbide bak sıkıntı yok. Osimhen 200 milyon olsun 200 milyon ne der? Gerekirse sadece Osimhen'i beslesinler ve orta açmaktan vazgeçsinler. 100 tane orta açtılar, bir tane gol atamadılar. Ortadan geldiler direkt gol attılar abi. Orta açmayın, normal oynayın.
Teşekkür ederim.
Abi çok doğru konuştu.
Yavaş yavaş.
Dur adam bekledi. Neler düşünüyoruz? Avrupa'ya veda etti Galatasaray.
Abi Avrupa'ya veda edebilirsin ama 45'te 1-0 mağlup giriyorsun, eyvallah.
Kameraya doğru. Kameraya doğru.
Taraftarın hala desteği devam ederken sen maçtan vazgeçemezsin. Okan Buruk 45'te maçtan vazgeçti. Bari Fenerbahçe maçına dedi sakat makat vermeyeyim.
Ne olur derbi?
Ya derbide zaten burada olmayan 5-6 oyuncumuz daha sahada olacak. Yeneceğimizi düşünüyorum. İnşallah güzel bir galibiyet alırız. Puan farkı 9 olur. Zaten gelirken tahminim oydu. Hani yeneriz buradan eleniriz. Okan biraz küfürleri yer. Sonra derbiyi alır, taraftarın gazını alır. 9 puan farkla sezon sonunu götürür. Bizim yerimiz Avrupa'dır abi. Şimdi bakıyorsun, eğri oturup doğru konuşmak lazım. Ben Fenerbahçe'nin Avrupa'da yarı final oynayabileceğini düşünüyorum. Bizim oynamamız lazım orada. Ayıp yani, taraftar 45'te maçın çevirebileceğini hala umut edenler var. Arkada konuşuyoruz. Ya abi 45 dakika var, uzatmayla birlikte 50 dakika. Atarız 4 tane, uzatmaya götürürüz. Davinson çıkıyor. Yani Mertens çıkıyor. Ben anlamadım nasıl bir oyun bu.
Son bir mesaj var mı?
İyi ki Galatasaraylıyız. Yensek de yenilsek de. Yani üzgün gönderiyorlar buradan bizi. Ona üzülüyorum. Yazık yani, bu taraftar yazık. Bu soğukta donduk, ayaklarımızı hissetmiyoruz. Biz vazgeçmedik. Biz stadı doldurduk ama Okan Hoca vazgeçti.
Gel Osimhen gel. Alayım Osimhen. Osimhen hoş geldin.
Abi öncelikle herkese merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Nasılsın abi?
İyiyim. Veda etti Avrupa'ya Galatasaray. Neler düşünüyorsun?
Evet abi, çok üzgünüz. Hedefimiz Avrupa Kupası'ydı, final görmekti ama ne yazık ki hüsrana uğradık Okan Buruk'un hatalarından dolayı.
Fenerbahçe maçı ne olur?
Fenerbahçe maçını çok rahat kazanacağımızı düşünüyorum abi.
Yeneceğiz.
Yeni transferlerimize Lemina'yla falan oynarsak çok rahat bir şekilde Fenerbahçe maçını geçeceğimizi düşünüyorum.
Mesajın var mı kameraya doğru onlara?
Abi yabancı hakem, uzaydan hakem, Mars'tan hakem hiç fark etmez. Fenerbahçe'yi affetmeyeceğiz.
Osimhen hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Galatasaray Avrupa'ya veda etti.
Evet abi, çok üzgünüz. Kesinlikle çok üzgünüz abi. Yani biz Galatasaray'ın kötüsünde iyisinde her zaman yanındayız. Pazartesi Fener'in hakkını vereceğiz.
Şunu söylemek istiyorum.
Sonuna kadar.
Kameraya doğru.
Şunu söylemek istiyorum. Okan, Fatih Terim'den ne farkın var? Çok mu farkın var? Git kardeşim. Git. Git. Biz Berkan'ı izlemek istemiyoruz. Biz Kerem Demirbay'ı izlemek istemiyoruz. Berat Luş giriyor, Osimhen çıkıyor. Ne alaka? O çocuğun ne işi var UEFA'da?
Ne olur Fenerbahçe maçı?
Lemina niye yok? Fener maçını söyleyeyim mi?
Kesinlikle.
3-0.
Oğlum seni öldürürüm.
İnan hiç fark etmez. 3-0. İnan hiç fark etmez.
Kesinlikle yeneceğiz pazartesi. Kesinlikle. Kesinlikle.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Valla maç hakkında fikirlerimi söyleyeyim. Öncelikle bugün yine takımı beğenmedim. Son aylardaki düşüş devam ediyor.
Evet.
Bu düşüş Fener maçında da böyle devam ederse işimiz yaş.
Ne olur sizce?
Abicim ne olur yine koyacağız. Yapacak bir şey yok her türlü. Bakacağız. Allah kerim.
Neler düşünüyoruz?
Ben bence Fener maçını yeneceğimizi düşünüyorum 2-1.
Ama böyle oynarsak biraz zor. Şampiyon Galatasaray, Mertens oynamasın.
Galatasaray Avrupa'ya veda etti. Neler düşünüyorsun?
Yani üzgünüz. Ama pazartesiyi bekliyoruz.
Ne olur?
Deler deler geçeriz. Yani Okan Hoca da gönlümüzü alır. Biz de yine aynı şekil arkasındayız her zaman. Biz mağlup olduk diye bu takımdan vazgeçmeyiz. Bu kadar.
Sizden de alalım.
Abi Avrupa gitti. Önümüze bakalım. Önümüzde Fenerbahçe maçı var. İnşallah alacağız o maçı.
Aldık.
Artık şampiyonluğa bakacağız abi. Avrupa gitti. Süper Lig'i almaya çalışacağız artık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Söyleyeceklerimiz bu kadar.
Peki çok teşekkür ederiz. Galatasaray Avrupa'ya veda etti.
Evet, Galatasaray Avrupa'ya veda etti. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İyiler sonunda mutlaka kazanır ama bugün olmayacağını biliyorduk ama sevdamız için bugün buraya geldik. Gönül isterdi mutlu gitmek ama belli ki tüm takım kendini pazartesi akşama kamçılamış.
Ne olur derbi?
Derbi ne olur? Bu oyunla arkadaşımın dediği gibi sıfır olur ama yeni gelen transferlerle güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Fener'e top oynatmamayı düşünüyoruz. İnşallah pazartesi akşamı kazanıp şampiyonluğun ateşini yakacağız.
Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Galatasaray Avrupa'ya veda etti.
Ya abi ilk öncelikle burada yönetim yani
90 dakika Barış Alper izlemek istemiyorum Okan! Yeter artık Okan!
burada ilk önce yönetimin hatası var abi. Transferler geç kaldı. Avrupa'ya yazılmadı. Yani bugün Cuesta yerine Lemina oynasaydı en azından rakibi ısırırdı abi. Yani adama 8 milyon euro vermiş. Adam bir de bize yani dalga geçiyor. Adam boyuyla dalga geçtik diye adam bize diyor ki sahada görüşürüz. Gördük abi ya. Gördük adamı ya. Ya buna kim 8 milyon verdi abi? Nerede bu scout ekibi? Nerede ya? Nerede abi ya?
Derbi var pazartesi, ne olur?
Ya abi derbi artık beni alakadar etmiyor. Fener bizim rakibimiz değil abi. Bizim rakibimiz Avrupa ya. Fener kim abi ya? Fener kim abi? Kaç tane şampiyonluğu var? 19 tane. Bizim 24 tane ya. Fener kim abi ya?
Galatasaray Avrupa'ya veda etti.
Vallahi o kadar çok üzgünüm ki. Şuraya gelirken bir umutlarım vardı. Juventus maçı gibi tekrarında olur. Kar, kış bize onlara yanımsattı ama maalesef olmadı. Okan Buruk zaten sadece şu an bugün ne için geldiğini ben de merak ediyorum. Benden bir farkı yok. Yani biz dışarıda o kadar iyi yönettik ki maçı arkadaşımla birlikte izlerken. Ya Saray niye çıkarsın? Mertens'in Saray kesti yeter artık. Mertens'i alalım abi. Günay'ı da kalemize koyduktan sonra biz bugün en çok kazandığımız konu nedir biliyor musunuz? Günay'ı kazandık. Fazlasıyla Günay'ı kazandık. Başka da bir şey demiyorum.
Derbi ne olur?
Derbiden bu maçla endeksle düşünürsem eğer kesinlikle kaybederiz. Kesinlikle kaybederiz. Ama sağlam bir şekilde bu Osimhen'in sayesinde olur. Başka da hiçbir şekilde olmaz. 2-1 ya da 1-0. Tek farkım.
Çok teşekkür ederiz.
Biz hazırız yemeğe.
Kendinize iyi bakın.